Merhaba arkadaşlar, Kayserispor Çaykur Rizespor maç önü değerlendirme videosuna hoş geldiniz. İyi seyirler dilerim. Kayserispor'umuzda sakatlıkları devam eden dört futbolcumuz bulunmakta. Bunlar Bahoken, Kolovesios, Arif ve Yavaka. Kayserispor'umuzda herhangi bir kart cezalısı bulunmuyor. Çaykur Rizespor'da ise Yannis, Ghezzal ve Emrecan Bulut'un sakat olması sebebiyle bu maçta oynaması beklenmiyor. Aynı şekilde Rizespor'da da kart cezalısı yok. Kayserispor'umuzda kalede Bilal, savunmanın sağında Gökhan, solunda Karol, savunmanın ortasında Janvier ve Hüseyin'i, hemen önlerinde Atama, orta sahada Kartal ve Mehdi Bourabia, ileride Cardozo, Mane ve Nazon üçlüsü olması bekleniyor. Rizespor'da ise kalede Grbic, savunma dörtlüsü Hoyer, Attila Mossi, Ali Kulov ve Taha Şahin, ortada Olawoyin, Berkay Özcan ve Veresanovic, ileride Zekiri, Akintola ve Alisov'un oynaması muhtemel olarak gözüküyor. Ligde on dört golü bulunan Alisov, Rizespor'un en dikkat çeken futbolcularından biri. Ayrıca rakip defanslara oldukça zor anlar yaşatan Akintola da oldukça tehlikeli. Hem Kayserispor'umuz hem Rizespor aynı puanda bulunmakta. İki takım da mutlak galibiyet parolasıyla maça çıkacaktır. Kayserispor'umuz bu maçı kazandığı takdirde ligde kalmak için önemli bir avantaj elde edecektir. Kasımpaşa maçında olduğu gibi büyük bir taraftar desteği bekleniyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür eder. Bana destek olmak isterseniz ve beğendiyseniz like atmanızı rica ederim. Görüşmek üzere.